Herkese merhaba, ben American Life'dan Alp. Bugün for ve since kelimelerinin kullanımlarına bakacağız. For, bir eylemin ne kadar sürdüğünden bahsetmek için kullanılır. Örneğin, I have worked in American Life for 5 years. Yani 5 yıldır American Life'da çalışıyorum. Since ise bir eylemin ne zaman başladığını ifade etmek için kullanılır. Örneğin, I have worked in American Life since 2017. 2017'den beri American Life'da çalışıyorum. Birer örnek daha verelim. For için, I have been living in the same city for 5 years. 5 yıldır aynı şehirde yaşıyorum. Since için ise I have been living in this city since 2017. Yani 2017'den beri bu şehirde yaşıyorum. Daha fazla alıştırma yapabilmek için videonun açıklamasında bulunan bağlantılardan quizlerimizi yapabilirsiniz. Ve daha da fazlasını öğrenmek için American Life sayfasını takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.